Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Türkiye üzerinde yeni plan kuruldu. Yeni tezgah mülteciler üzerinden kuruldu. Kaos planı devreye girdi. Senaryo hazır. Yeni gezi için her şey düşünülmüş. Suriyeli mültecileri merkeze alan kışkırtma ve tahrikler için 60 milyon doların üzerinde para ayrıldı. İsyan dalgasında hedef olayları yurda yayıp isyan çıkararak hükümeti istifaya zorlamak. Farklı ülke ve sivil toplum kuruluşları tarafından desteklenen odaklar ülke çapında gezi benzeri bir ayaklanma hazırlığı yapıyor. Suriyeli mültecileri merkeze alan kışkırtma ve tahrikler için 60 milyon doların üzerinde para ayrıldı. Türkiye Gazetesi'ne konuşan güvenlik kaynakları 2 yılı aşkın süredir bu yönde hazırlıklar yapıldığını ve geçen yıl planlanan kalkışmanın bu yaz aylarına bırakıldığı bilgisini paylaştı. Bu kapsamda ülke genelinde özel timler ve hücre yapılanmalar oluşturulurken Gaziantep, Kilis, Hatay, Şanlıurfa, Mersin ve Adana provokasyonunun pilotları illere olarak belirlendi. Başta yaygın ve sosyal medya ağları olmak üzere idari, lojistik, ekonomik alanlarda da güçlü bir altyapı oluşturuldu. Tahrikte kitleleri sokağa dökecek kundaklama, cinayet, tecavüz senaryosu da hazır. Mülteciler üzerinden başlatılacak isyan dalgasının esas hedefi olayları yurt satına yaymak ve hükümeti istifaya zorlamak ya da iç savaş çıkarmak. Türkiye içerisinde devam eden provokasyon hazırlıklarının bir diğer ayağını ise Suriye oluşturuyor. Başta Cerablus, Azez ve Afrin olmak üzere muhaliflerin kontrol ettiği birçok bölgede Türkiye aleyhinde kampanya yürütülüyor. Arapçılık ve Kürtçülük üzerinden yürütülen tahrik faaliyetlerinin hedefinde halkı Türkiye aleyhine sokağa çekmek var. Bu çerçevede bazılarının isimlerine ulaştığımız silahlı gruplara ve sivil toplum kuruluşlarına ciddi fon sağlıyor. Sivil halkın Türkiye aleyhine yapacağı gösterileri Türk askeri üsleri ve bölgede hizmet veren kurum ve kuruluşlara yönelik saldırı ve sabotaj girişimleri takip edecek. Kirli plana göre bu saldırılar Türkiye'deki ırkçı dalgayı daha fazla tetikleyecek ve her iki tarafta da kaos büyütülecek.